Avustralya yeni bir gerilim dalgasıyla çalkalanıyor. Bu gerilimin hedefinde ise doğrudan Hindistan kökenliler var. Son on yılda Hindistan doğumlu göçmenlerin sayısı iki katından fazla artarak dokuz yüz bini geçti. Bu artış Sydney'den Melbourne'a kadar birçok banliyönün yapısını değiştirdi. Hintli öğrenciler üniversiteleri doldururken nitelikli iş gücü, teknoloji ve sağlık sektörlerini ayakta tutuyor. Ancak küçük ama gürültülü bir kesim yeter artık, Hintliler dışarı diye bağırıyor. bin dokuz yüz yirmi beşin Ağustos ayı sonunda binlerce kişi Avustralya şehirlerinde yürüyüş yaptı. Ellerinde yerimizi alıyorlar mesajı veren pankartlar vardı ve kitlesel göçe son verilmesi çağrısı yaptılar. Dağıtılan broşürlerde yalnızca beş yılda gelen Hintli sayısının Yunan ve İtalyan göçmenlerin bir asırda ulaştığından fazla olduğu iddia edildi. Yükselen kiralar ve kalabalık trenler için sıradan Hintli aileler günah keçisi ilan edildi. Biz buradayız çünkü göç karşıtlığı bizim temel siyasi meselemiz diyorlar. Irkçı mısınız sorusuna evet, ırkçıyız diye cevap veriyorlar. Beyaz erkekler olarak kimliğimizle gurur duyuyoruz. Bu ülkeyi biz kurduk. Peki ya neo-nazi misiniz? Evet. Peki iki canlı demokrasi arasındaki dostluk nasıl oldu da göstericilerin Hintliler evine dönsün diye bağırdığı bir noktaya geldi? Gelin bu başarı hikayesini bir kriz noktasına dönüştüren rakamların, korkuların ve güçlerin izini sürelim. Devam etmeden önce küçük bir ricam var. Görüşlerinizi yorumlarda paylaşın, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Desteğiniz bizim için çok değerli. on yıl önce Hindistan'ın Avustralya'daki varlığı dikkate değerdi ama hala kontrol edilebilir seviyedeydi. bin dokuz yüz on üç civarında yaklaşık üç yüz seksen bin Hindistan doğumlu insan Avustralya'yı evi olarak görüyordu. bin dokuz yüz on dokuza gelindiğinde bu sayı altı yüz altmış bini aştı. iki bin yirmi bir nüfus sayımında ise Hintliler, Çinlileri geçerek İngilizlerden sonra ülkenin en büyük deniz aşırı doğumlu topluluğu oldu. iki bin yirmi üçe hızlı bir bakış atarsak, Hindistan doğumlu nüfus sekiz yüz kırk beş bine ulaştı. iki bin yirmi dört ortalarında ise yaklaşık dokuz yüz on altı bine çıkarak Avustralya'nın toplam nüfusunun yüzde üç virgül dörtünü oluşturdu.
Sadece bir on yıl içinde Hint topluluğu iki katına çıkarak ülkenin en hızlı büyüyen göçmen gruplarından biri haline geldi. Bu tesadüf değildi. Üniversiteler Hintli öğrencileri agresif biçimde çekti. İşverenler teknoloji ve sağlık alanlarında nitelikli çalışanlara yöneldi. Hükümet ise yaşlanan nüfusu dengelemek için Hint göçünü ekonomik bir fırsat olarak gördü. Uzun süre boyunca Avustralyalıların çoğu bu enerjiyi ve yetenekleri olumlu karşıladı. Fakat iki bin yirmi beşin Ağustos ayının son hafta sonunda kendilerine March for Australia adını veren bir grup ülke çapında yürüyüşler düzenledi. Onlara göre mesele ırkçılık ya da beyaz üstünlüğü değildi. Tek bayrak, tek millet sloganı etrafında birleşmişlerdi. Sydney'nin iş merkezinden Perth ve Hobart sokaklarına kadar uzanan gösterilerde kitlesel göçe son verilmesi talep edildi. Pankartlarda ve sloganlarda özellikle Hintliler hedef alındı. Katılımcıların bazıları neonazi ve beyaz üstünlükçü ağlarla bağlantılıydı. Karşıt gruplar da hızla sokağa indi ve birçok şehirde arbede yaşandı. Hükümet liderleri bu yürüyüşleri açıkça kınadı. Neonaziler ve göçmen karşıtı mitingler bizim kimliğimiz değil. Bunlar Avustralya değerlerini temsil etmiyor. Son günlerde yaşanan olayların toplumda büyük bir yara açtığını kabul ettiler. Başbakanlık açıklamaları Avustralya'nın çeşitliliğinin bir tehdit değil, tam tersine bir güç kaynağı olduğunu vurguluyordu. Ancak öfkeli kalabalıkların görüntüleri ve Hint karşıtı sloganlar kısa sürede tüm dünyaya yayıldı. Uzun süredir kendini güvende hisseden diaspora için bu manzara sarsıcı oldu. Fakat hızlı demografik değişimlerin her zaman bir gölgesi vardır. bin on üç ile iki bin yirmi dört arasında Sydney'de ortalama konut fiyatları yüzde seksenden fazla arttı. Melbourne'da kiralar tarihi rekorlara ulaştı. Hastaneler ve banliyö trenleri artan talep karşısında zorlanmaya başladı. Ekonomistler neden olarak faiz oranlarını, arazi kullanımındaki kısıtlamaları ve inşaat darboğazlarını gösterse de giderek büyüyen bir kesim faturayı göçe çıkardı. Göç karşıtları Hintli nüfustaki patlamayı en büyük kanıt olarak öne sürdü. Hindular ve Müslümanlar tarafından kuşatılıyoruz diyenler oldu. Kimileri tamamen göçe karşı olmadıklarını ama aynı anda bu kadar çok insanın gelmesinden rahatsız olduklarını söyledi. Üstelik bizim yaşam tarzımıza uyum sağlamıyorlar diye eklediler. Onlara göre bu, kontrol edemedikleri bir dalga gibiydi. iki bin yirmi beş Ağustos'undaki protestolar birdenbire patlamadı. Yıllardır biriken geçim sıkıntısı ve nüfus artışı kaygılarının yüzeye çıkışıydı.
Göstericilerin pankartlarında ve söylemlerinde tek bir iddia öne çıkıyordu: Buna gücümüz yetmez. Kiralık evlerde yaşanan açık artırma yarışı ve sağlık hizmetlerindeki uzun bekleme süreleri, özellikle Hindistan'dan gelen yeni göçmenlerin kaynakları tükettiği argümanıyla ilişkilendirildi. Oysa gerçek daha karmaşıktı. Göçmenler sadece nüfus değil, iş gücü, girişimcilik ve vergi geliri de getiriyordu. Araştırmalar uzun vadede göçün maaşları yükseltme eğiliminde olduğunu gösteriyordu. Yine de algı değişmedi. İnsanlar kendini sıkışmış hissettiğinde çoğu zaman duygular verilerin önüne geçer. Üstelik yangına körükle giden bir durum vardı. Avustralya'nın pandemi sonrası artan göç dalgası, aynı dönemde yaşanan konut üretimindeki yavaşlama ve yüzde birin altına düşen ulusal boş konut oranıyla çakıştı. Ekonominin ötesinde ise daha derin bir kaygı söz konusuydu: kültürel değişim. Bazı protestocular mahallelerinde giderek daha fazla Hint bakkalı, Hindu tapınağı ve Diwali festivali görmeyi semtlerinin artık başka bir şeye dönüşmekte olduğunun işareti olarak yorumladı. Sosyal medyada paylaşılan Hint düğünleri ya da kriket kutlamalarına ait neşeli görüntüler bazı çevrelerce ele geçirilme kanıtı gibi sunuldu. Bir broşürde sadece beş yılda gelen Hint göçmen sayısı Yunanlı ve İtalyanların yüzyıla yayılan göçüyle karşılaştırılıyor ve bunun yer değiştirme tehlikesi yarattığı öne sürülüyordu. Bu söylem, Avrupa ve Amerika'da duyulan aşırı sağcı, büyük ikame teorilerini hatırlatıyor. Hint kökenli nüfus büyüdükçe siyasal görünürlükleri de arttı. İki büyük parti, Hint kökenli Avustralyalı seçmenlerin desteğini kazanmak için yarışıyor. Ancak bazı aktivistler herhangi bir kanıt sunmaksızın göçmenlerin seçim sonuçlarını değiştirebileceği veya politikaları etkileyebileceği korkusunu dillendiriyor. Bu şüpheler ekonomik kaygılarla birleşince kışkırtıcılara kolay bir hedef sağladı. Göçü durdurun, özellikle Hindistan'dan gelenleri. Hint kökenli Avustralyalıların duyguları ise karmaşık. Bir yandan gurur, diğer yandan tedirginlik. Pek çoğu öğrenci olarak gelip iş kurdu. Şimdi de kendini tamamen Avustralyalı gören çocuklar yetiştiriyor. Onlara göre göçmenler, ülkenin teknoloji, sağlık ve eğitim gibi acil ihtiyaç duyduğu alanlarda kritik boşlukları dolduruyor.
Bununla birlikte bazıları ince ayrımcılık örnekleri yaşadıklarını da paylaşıyor. Ev sahibi olmak isteyenlerin soyadı Hintçe olduğu için tereddütle karşılanması ya da iş yerinde fazla göçmen konulu imalı yorumlara maruz kalmaları gibi. Protestolar insanların özel kaygılarını aleni hale getirdi. Oysa ironik bir şekilde Avustralya'nın kendi ekonomik verileri bu iddiaları çürütüyor. Göçmenler, Hintliler dahil, ekonomiye net katkı sağlıyor, vergi ödüyor, tüketimi canlandırıyor. Bilgi teknolojileri, yaşlı bakım hizmetleri ve yüksek öğrenim gibi kilit sektörler Hintli uzmanlar ve öğrenciler sayesinde ayakta duruyor. Ekonomistler göçün devam etmemesi halinde yaşlanan nüfus nedeniyle iş gücünün daralacağını ve ülke büyümesinin yavaşlayacağını uyarıyor. Konut sıkıntısının asıl nedeni ise göç değil, yetersiz inşaat ve yüksek yatırım talebi. Ancak kira günü geldiğinde bu karmaşık gerçekler faturaları ödemekte zorlanan ailelere pek teselli olmuyor. Sosyal medya ise yerel şikayetleri ulusal bir gösteriye dönüştürüyor. Kalabalık trenler ya da evler için yapılan rekabetçi teklifler, toplu göçü suçlayan başlıklarla viral hale geldi. Marjinal bazı isimler yerine geçme teorilerini yayarken, tıklanma peşinde koşan ana akım medyada protesto görüntülerini tekrar tekrar yayımladı. Ortaya çıkan tablo, korkunun ilgiyi beslediği ve bu ilginin daha fazla korku ürettiği bir kısır döngü oldu. Avustralya'daki birçok Hintli için bu protestolar sıradan bir haberden çok daha fazlasıydı. Bazı ebeveynler çocuklarının Hint kıyafetleriyle eve yürürken güvende olup olmayacağından endişelendi. Öğrenciler toplu taşımada ana dillerini konuşmaktan çekinir oldu. Topluluk liderleri güvenlik hatları kurarak ve kültürel etkinlikler düzenleyerek dayanışmayı güçlendirmeye çalıştı. Verdikleri mesaj netti. Biz buraya aitiz, Avustralya'nın hikayesinin bir parçasıyız. Avustralya makamları da hızlıca harekete geçti. Federal bakanlar ve eyalet başkanları yürüyüşleri kınadı. Polis, tapınaklar ve topluluk merkezleri çevresinde devriyeleri artırdı. İktidar ve muhalefetten ortak açıklamalar yapılarak ülkenin çok kültürlü yapısı övüldü. Canberra hükümeti de göç hedeflerini teyit ederek politikaların aşırıcı baskılarla şekillenmeyeceğini gösterdi. Hindistan hükümeti vatandaşlarının güvenliği konusunda güvence talep etti ve Avustralya'dan resmi taahhütler aldı.
Hindistan'ın Yüksek Komiserliği ve başkonsoloslukları hem Avustralya hükümetiyle hem de Hint diasporasıyla sürekli temas halinde olduklarını duyurdu. Avustralya'da yaklaşık bir milyonluk geniş bir Hint topluluğu bulunduğu vurgulandı. Tüm bu gelişmelere rağmen iki demokrasi arasındaki diplomatik ilişkiler güçlü kalmaya devam etti. Burada yaşananlar aslında birçok ülkenin gündemini yansıtıyor. Hızlı göç, artan kiralar ve kimlik siyaseti birleşince patlamaya hazır bir ortam oluşuyor. A B D'den Avrupa'ya kadar popülist hareketler, kanıtlar aksini gösterse de ekonomik sorunların faturasını göçmenlere kesiyor. Avustralya'daki Ağustos yürüyüşleri de küresel kaygıların ne kadar çabuk yerelleşebileceğini hatırlattı. Ama gürültünün ötesine bakıldığında günlük hayat farklı bir hikaye anlatıyor. Perth'te Hint restoranları dolup taşıyor, kriket farklı geçmişlerden gelen insanları aynı tribünde buluşturuyor. Hint kökenli girişimciler ülkenin yenilikçi gücüne katkı sağlıyor. Arkadaşlıklar, evlilikler ve ortaklıklar iki kültürü öylesine iç içe geçiriyor ki hiçbir protesto bunu çözemez. Çoğu Avustralyalı da çeşitliliği destekliyor ve Hintli öğrencilerin, profesyonellerin ve ailelerin ülkeye kattığı değeri görüyor.